Köpüşler var. Ha, minik bir çiz var.
Gelsinler.
Ha.
A, E, M, A, E, M. Tamam, bana gerek kalmadı.
Kolaydı.
Adam! Oha, yatırdım. Bok attığın tabancayla yatırdım.
Şurada da var. İçeride de biri var. Dikkat et abla.
Gel gel. Oha. Adamın silahına bak. Kuzgun şunu yiyelim çaktırmadan.
Al abla silahını.
Ben ne yapacağım onu, dürbünle hayatta oynayamam. Sonra bunu yakalım ablam. Hıa. Yakıyorum. Boss'u kesiyorlar.
Yak yak. Spark Spark'tır adaş.
Boss'u kesiyor ablam.
Koşuyorum koşuyorum arkandan da biraz vakit var. Yani biraz aramız var.
Silahlarını dolduruyor hemen solumda.
Hayır sana geliyor.
Alabiliyor musun onu?
Aldım.
Ya öf. Helal lan sana. Arkana dikkat. Bu onun arkadaşıydı büyük ihtimal. Sen yine de dikkat et. Dışarıdakinin arkadaşıydı bu. Kapat kapıyı abla. Hah. İtoğlusu beni nasıl vurdu ya?
Niye abla?
Dur ablam dur, yiyeceğim.
Açıl. Sonra.
Yak abla. Bir, bir saniye müsaade et bana.
Allah. Korktum.
Hı.
Boss'u almadan basıp gitsek mi ki biz?
Olur.
Çıkış da yok. Diğer riftlerin yerini de bilmiyoruz.
Hadi yukarıdan çıkalım. Aşağıdaki bütün yerlere tuzak kurdum. Ya da bunun etrafına pusu atacağız. Hani millet gelirse diye.
Olabilir. İçine de pusu atabiliriz. Almadan.
Geliyorlar ablam. Sağ taraftan. Şuradan. Bizim geldiğimiz yönden.
Nereye? Arkada.
Yukarı çıktı.
İkincisi de geçti arkada.
Öbür taraftan da geliyorlar ablam. Bence hiç gösterme, bunlar birbirlerini yesin. Bırak onlar birbirlerini yesinler. İçeride sanıyorlar. Aha tuzağa bastı. Üst kattan. Öbürleri de geldi ablam.
Ben bir gruba yakınım, sen bir gruba yakınsın.
Aynen.
Alacaklar boss. Aldı.
Twitch de biraz zor. Ablam o attığım bizde sanki geliyor gibi.
Tam üstümdeler şu anda aşağı.
Camda gördüm. Camda gördüm, geri kaçtı. Sen mi çatışıyorsun?
Evet. Çıktım vurdum birini de. Bir tane daha var.
Biri daha geldi Kuzgun.
Tamam, köşeye geçip cam basacağım ben.
Kapıyı kapat da kapıyı kapanmıyor değil mi o? Tamam tamam.
Ay, e, Kuzgun tepemizdeler. Pulunu al istersen. Arkamdan atlayabilir. Yaralandı. Yukarıdaydı. O kapıyı kapat istersen. O kapı seni öldürebilir yine.
Kapatamadım kapıyı.
İki tane yedi benden Kuzgun. Ah, o bir tarafı niye bıraktın ablam? Aldım. Ulan oradan çatışıyorsun diye yana açılıyorum, orayı bırakıyorum Kuzgun. Takip et az.
Başka yok herhalde.
Yok. Oğlum bunlar, bunları kim yaktı?
Yanmadı yanmadı.
Ha.
O ne lan? Lebelle şey mi o? Dolç mu? Hangisini istiyorsun abla?
Ee, sen ikisini de al.
Sen al sen al.
Hayır al.
Lebel al.
Ya al.
Lebelle lebelle.
Oğlum al, istemiyorum. Ben silahlarımdan memnunum. Baksana çatır çutur vuruyorum adamları. Sıkıntı yok.
Allah Allah. Acayip.
Adamı iki tane vurdum ya. Senin kucağına düştü önüne. Bir baktım sen bırakmışsın orayı.
İki kişiler bir diğeri de sana basacak gibi geldi bir anda.
Ya ben senin pozisyonuna göre pozisyon alıyorum hemen. Baktım sen çatışıyorsun ya oradan. Hemen yandan açıldım, yandan sıkıştırayım dedim. Bu sefer sen orayı bırakıyorsun. Şey yap. Hani.
Yakayım mı onları be?
Ya. Aa, bende de var. Birinde de. O ikisi yan yanaydı. Onu yak, içeridekini de ben yakarım.
Sonradan gelen tekti çünkü.
Biz üç kişilik girmedik değil mi Kuzgun?
Yo.
Eminiz yani.
Arkadaş herkesi yaktık. Sıfır leşçillik. <laughs> Leşçilleri hiç bırakmadık.
<laughs>
Nerede diğer boss? Kale. Gidiyoruz mu kale?
Bilmiyorum ki ablam, ne yapalım.
Sen bilirsin.
Yani çıkış, gel dericilikten çıkalım. Bir an önce kasılalım ki. Bankacılara benziyor.
Çektim fotoğrafını. İki atın arasında.
<laughs> Ha. Gene iyi direndik abla bu silahlarda bak.
Hassas nişan çıktı.
Ya var ya beş kill. Bence çok iyi yani.
Allah'ım kontrol açılsın artık lütfen.
Ablam ben gireyim. Alayım.
Tamam dışarıdakiler. Dün baktın mı abla nasıl koştuğuna?
Aa yok ya. Çok uykum vardı Kuzgun.
Hı hı.
Hemen çıktım ya. Ablam. Adamlar orada.
Köpekleri avlattılar.
Hemen koş. İyi misin?
İyiyim iyiyim.
Tamam.
Yemedim. Allah!
Tamam tamam sakin.
Senin ayak sesin değilmiş o. Zombinin ayak sesiymiş.
Ama atış bıçaklarım. Ama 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 siktir et atış bıçağını. Karga var hemen sağında.
Gördüm.
Oo, bakım on beş dakika içinde başlayacaktır. Bakalım zaman. Koş ablam koş.
Bakım gelmeden bir çatışalım.
Adam yukarıdan sıkıyor gibi. Önümde.
Önümde.
Oğlum üç kere vurdum lan ben onu. Şaka gibi.
Nerede o? Bu da fakir ana.
Gel gel şu rift'i alıp çıkalım. Ya ne bakımı ya. Öf.
İskeleye doğru gideriz, oradan da çıkarız. Ne diyorsun?
Olur.
Ya bu bakım oldu mu şimdi ya Kuzgun ya?
Hiç olmadı. Ne güzel adam vurduk yaktık. Yalnız sen adam vuruyorsun vuruyorsun.
Bu bu saatte bakım mı olur ya?
Ben hala head deniyorum adamı.
Hı. Adamı üç kere vurdum ya ben. Şu rift'i de alak da. Heh.
Ötüyor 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 rift ötüyor adam var.
Tamam.
İçeride mi?
Evet, ikisi de içeride. Bir dinamitin varsa salla. İkisi de sağlı sollu içeride.
Onu da yatırdım.
Tamam. Helal sana. Oğlum adam iki kere vuruyorum. Bana mısın demiyor. Şaka gibi ya. Efsun'un vardı. Şunu alınca canım dost. Hah. Neleri var? Siktir et.
Hmm.
Ay. Kadver modifiye. Ve.
Vetterelli'yi de al istiyorsan abla.
Yok ya. Yeterli istemiyorum.
Ben almayacağım.
Senden değil mi?
Ben de ben de kalktım. Çıkışa doğru koşmaya çalışıyorum.
Ablam boss'u da görelim. Ha, çıkışın orada boss.
Çıkışa yetişmezsek paramızı şeyimizi vermeyecek galiba bu. Yediğimizi içtiğimizi vermeyecek. Ulan eşek gibi vurduk adamları.
O zaman hiç boss, boss'a git. Gel. İskeleye doğru dönelim. Hiç. Şöyle dönmemiz lazım. İskelenin oradan yardırır çıkar.
Abla yan...
<laughs> Kızgın ya. Buradalar, boss'u kesiyorlar.
Ha boss'ta öldü biri.
Hadi ya.
Vaa dedi.
O boss bağır... Ben boss'un bağırdığını duydum sanki ama.
Adam öldü biri. Kırmızı.
Yaktım burayı, gelemiyorum ben, dikkat et. Helal sana lan. Aşağıda kapı mapı varsa açsana bana ya. Yukarısı yanıyor, gelemiyorum.
Temiz de. Canım çok az abla. Aç açmaya şey yap.
Tamam tamam ben açtım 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 açtım. Açtım.
Abla su... Oha söndürücüm varmış. Oh be. Mosin'i vardı çocuğun. Hi, hi, ekmek. Ekmek.
Yapıştırdım. Boss'un dibinden kaç.
Süpersin. Yanıyordu Mosin. Çok üzülüyordum.
Bir kişi mi bu?
Aa diğeri de. Bunda da Mosin var abla.
Onu da ben alayım artık.
Gel gel gel.
Onu da ben alayım artık.
Dur. Bunu ben alayım. Benim elimdeki Mosin'i sana bırakayım.
Tamam.
Süngülü çünkü. Benim aldığım Mosin. <laughs>
Hadi ablam yürü. Bunu boss'u beklemeyelim. Boss'u beklersek olmaz. Çıkalım gidelim. Biz boss'u kestik. Ben işledik. Bütün puanlarını aldık.
Adamların da hepsini aldık.
Çünkü başka biri daha sıkıyordu uzaktan. Onu da beklersek sıkıntı.
Ya sıkandan değil şeyden korkuyorum ben. Bakımdan dolayı server'ın şey yapmasından korkuyorum. Düşmesinden korkuyorum.
Baskın basanındır deyip
Ha,
ee, çıkmak zorundayız çünkü dakikamız doluyor. Bekleyemeyeceğiz pulları.
ciğerim soldu.
Avcılarımızı kaybedeceğiz yoksa üstündekilerle birlikte. Bu açıklamayı yapıyorum. YouTube'a atacağım için Kuzguncuğum. Deme yani ablam niye kendi kendine manyak manyak konuşuyor.
Fark ettim onu. <laughs> Fark ettim onu abla.
Eline sağlık ablam.
Senin de. Niye?
Ne demek?
Sireni.
Yani ben pul almış ve çıkmış sayıyorum kendimi. Ama bekleyemeyeceğiz yani. Yapacak bir şeyimiz yok.
Yeni.
Mosingimi de aldım süngülü. Öf, prestijden sonra iyi geldi bu. Ay!
Ay <laughs> araya girdin.
Sanki önüne geçtim.
<laughs> Araya girdin abla.
<laughs> Fark ettim.
Biraz. <laughs> Lah dedim vurdum ama <laughs> silahlarımızı vermiş abla. Çıkardığımız parayı da vermiş.
Dört avcı var.